Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz ekosistem ve ekolojik kavramlar. 10. sınıf müfredatına ait bir konu. Öncelikle ekosistemi etkileyen faktörlerle başlayacağız. Ekosistemi abiyotik ve biyotik faktörler etkiler. Yani canlı ve cansız faktörler. Bunları incelemeye cansız faktörlerden başlayacağız. Cansız faktörlerin diğer bir adı da abiyotik faktörler. Öncelikle ışıktan başlayalım. Biliyorsunuz ki yaşam için gerekli olan enerji kaynağı güneşten gelen ışıktır. Çünkü üretici canlılar güneşten gelen ışığı kullanarak bunu kimyasal enerjiye çevirirler. Bunu da ürettikleri besinlere aktarırlar. Daha sonra biz de bu enerjiyi besinlerden alırız. Her canlı ışığı aynı şiddette kullanmaz. Örneğin baykuş, yarasa gibi canlılar gece aktif olan, bülbül ve bazı ötücü kuşlarda ya da ipek böceği aynı şekilde alacakaranlıkta aktif olarak kullanır. İkinci faktörümüz sıcaklık. Sıcaklık en önemli faktörlerden birisi, çünkü canlılık faaliyetlerinin devam edebilmesi için vücutta fizyolojik, biyokimyasal birçok reaksiyonun gerçekleşmesi lazım. Bu reaksiyonlar da nasıl gerçekleşecek? Enzimlerle. Enzimlerin çalışmasında doğrudan sıcaklık etkiliyor biliyorsunuz. Tepkime hızlarını da aynı şekilde. Aynı zamanda sıcaklık iklimsel değişiklikleri, mevsimlerin oluşmasını etkiliyor. Canlılarda bulundukları iklimlere göre yaşadıkları için doğrudan etkilenmiş oluyorlar. Aynı zamanda sıcaklık hayvanlarda göç etme, kış uykusuna yatma gibi çeşitli davranışlara sebep olur. Örnek verecek olursak leyleklerin bulundukları ortam soğuduğunda sıcak ülkelere göç etmelerine örnek verebiliriz. İklim dedik az önce, sıcaklığın etkisiyle oluşur demiştik. İklim uzun bir zaman aralığı içinde belli bir bölgedeki atmosfer koşullarına verilen isim. Yani hava olaylarıyla karıştırmayacağız. İklim daha geniş bir alanı ve daha uzun yıllar yapılmış gözlemleri karşılar aslında. Canlılar da kendine uygun olan iklim şartlarında yaşamlarını sürdürürler. Bir diğer faktör toprak ve mineraller. Biliyorsunuz ki canlılar hem toprakta yaşar bir kısım canlılar hem de besinlerini buradan sağlarlar. Örneğin bitkiler gerekli suyu ve minerali topraktan alabilirler. Su ve mineral demişken suya gelelim. Su canlı, bu saydıklarımızın içindeki belki en önemli faktör. Çünkü yaşamın devam edebilmesi için su olması gerekiyor. Vücuttaki tüm tepkimeleri gerçekleştirecek olan, gerçekleştirmeye yardımcı olacak olan inorganik madde de su. Aynı zamanda çok iyi bir çözücü. Metabolik faaliyetler su olmazsa devam etmez. Sulu bir çözeltide hidrojen artı iyonu varsa asit, hidroksit iyonu varsa da baz diyoruz. Ve toprağın ya da ortamın asidik bazik olması canlıların yaşamlarını etkiler.
Hatta canlıların tür sayısını bile etkiler. Gelelim biyotik yani canlı faktörlere. Biyotik faktörler üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Üretici demek bir canlının kendi besinini dışarıdan hazır olarak alması değil, kendi besinini kendisi üretiyor olması. Bunu ya fotosentezle yapar ya da kemosentezle yapar. Üretici canlılardan yeşil bitkiler, siyanobakteriler, öglena, mavi yeşil alg gibi canlılar fotosentez yoluyla besinlerini üretenler. Kemosentetik canlılar da bakteriler. Fotosentez yoluyla besinini üreten ototroflara fotosentetik ototrof diyoruz. Onlar ışık enerjisini ve klorofili kullanırlar. Karbondioksit ve su inorganik maddelerinden besin ve oksijen maddelerini üretirler. Yeşil bitkiler az önce saydığım gibi siyanobakteriler, öglena bu gruba giren yani fotosentetik olan <coughs> canlılardır. Fotosentezi tekrar söylüyorum. Karbondioksit ve suyu kullanarak klorofil ve güneş ışığı yardımıyla besin ve oksijen üretme olayıdır. Kemosentetik ototroflar ise inorganik maddeleri oksidasyon yoluyla kimyasal enerjiye çevirir. Bunlar da bazı bakteriler ve arkebakterilerdir. Tüketiciler kendi besinini kendisi üretemez. Bulundukları ortamdan hazır alırlar. Bunlara heterotrof canlılar diyoruz. Heterotroflar otçul, etçil ve hepçil olarak üçe ayrılır. Otçul canlıların diğer bir adı herbivor, etçiller karnivor, hepçil dediğimiz karışık beslenenler de omnivor. Herbivor canlılar doğrudan üretici canlılarla besleniyorlar. Otçullar yani koyun, inek, tavşanı bunlara örnek verebiliriz. Etçiller aslan, kartal, kobra gibi örnekler yazmışım buraya. Sadece tüketici yiyerek beslenenler. Omnivorlar ise hem etçil hem otçul olanlar, tıpkı insan, fare, ayı, tavuk, karga gibi canlılar. Bu tablo benim için önemli arkadaşlar. Sorularda karşınıza çıkacak. Fotoototrof olan, fotosentez yoluyla besin üreten canlılar enerji kaynağı olarak ışığı kullanırken kemoatotroflar enerji kaynağı olarak bazı inorganikleri kullanır. Amonyak gibi örneğin. Karbon kaynakları her ikisinin de ortak karbondioksit. Örnek olarak az önce saymıştık zaten. Fotoototroflarda bitkiler, mavi yeşil algler, öglena ve bazı bakteriler yani siyanobakteriler.
Bir canlı hem heterotrof hem ototrofsa ne demek bu? Hem üretebiliyor kendi besinini hem de gerektiğinde dışarıdan hazır alabiliyor demek. Bunlara öglenayı ve böcekçil bitkileri örnek vereceğiz. Böcekçil bitkiler azot bakımından fakir topraklarda yaşadıkları için topraktan alamadıkları azotu böceklerden alırlar. Biliyorsunuz böceklerden nasıl alacaklar? Proteinlerinden alacaklar. Proteinlerin yapısında azot bulunuyordu. Bu bitkiler klorofili de var aynı zamanda fotosentez yoluyla karbonhidrat da sentezleyebiliyorlar. Bu bakımdan da neye benziyorlar? Ototrof canlılara benziyorlar. Yani böcek yakalamaları bakımından, böceklerin proteinlerinden azot karşılamaları bakımından heterotrof, fotosentez yoluyla karbonhidrat sentezlemeleri bakımından da ototrofa benziyorlar. Örnek olarak da ibrik otunu ve sinek kapan bitkisini verebiliriz. Böcekçil bitkiler dışında bir de öglena. Öglena kloroplast organeli bulunduran, ışık varlığında kendi besinini sentezleyebilen bir protista grubu. Bu yönüyle ototrof ama ışık yoksa dış ortamdan besinini hazır da alabiliyor. Bu yönüyle heterotrof grubunda yer alıyor. Gelelim ayrıştırıcılara, yani saprofitlere, diğer bir adıyla da çürükçül canlılara. Ayrıştırıcı canlılar ölü bitki ve hayvan atıklarını parçalayarak, bunların üzerlerine sindirim enzimi salgılayıp parçalarlar. Salgılayarak kendi ihtiyaçlarını karşılayan canlılardır. Kendi besin ve enerji ihtiyaçlarını bu şekilde karşılıyorlar. Örnek olarak mantar türlerini ve bazı bakterileri vereceğiz buna. Saprofit canlılar bizim için neden önemli? Çünkü en önemlisi bu parçalama işlemiyle doğayı temizlemiş oluyorlar. Onları toprağa katıyorlar, yararlı mineralleri aynı zamanda. Toprak bu bakımdan zenginleşmiş oluyor. Madde döngüsüne katkıda sağlamış oluyorlar biliyorsunuz, azot döngüsüne en başta. Aynı zamanda da ekolojik olarak dengenin korunmasını sağlıyorlar. Eğer ayrıştırıcılar olmasaydı çevre kirliliği olurdu, madde döngüsü yavaşlardı, biriken organik madde miktarı artardı. Ve unutmayacağız ki besin zincirinin her basamağında ayrıştırıcı canlılar yer alır arkadaşlar. Şimdi ekolojik kavramlara geçebiliriz. İlk kavramımız ekoloji. Canlıların birbiriyle ve çevresiyle olan ilişkileri inceleyen bilim dalıdır. Ekoloji deyince aklımıza bir bilim dalı olduğu gelecek. İkinci kavramımız tür. Tür, ortak bir atadan gelen Yapı ve görev bakımından benzer özelliklere ve organlara sahip, kendi aralarında çiftleşebilen, çiftleştiklerinde de oluşan döllerin kısır olmaması gerekiyor. Yani onlar da kendi arasında çiftleşebilmesi gerekiyor. Bu canlı gruplarına tür diyoruz. Örneğin insanlar. Popülasyon ise belli bir alanda yaşayan aynı tür bireyler. Örneğin sınıfta bir popülasyondur. Aynı türden canlıların bulunduğu ya da Van Gölü'nde yaşayan inci kefallerini de örnek verebiliriz. Toroslarda yaşayan alageyikler. Bunlar belli bir alanda yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu grup, topluluk. Komünite aynı alan içerisinde farklı türlere ait popülasyonlar olması gerekiyor. Yani şurada karşılaştıracak olursak popülasyonda belli bir alan vardı. Komünitede de öyle ama aradaki fark ne? Farklı popülasyon, farklı türler olacak komünitede. Ne gibi mesela? Bir gölde bulunan balıklar. Balık da var orada, kurbağa da var, bitki de var, böcek de var. Hepsi farklı türden canlılar, farklı popülasyonlar var. O yüzden oraya komünite diyebiliriz. Ekosistem ise zaten konumuzun ismi, canlıların bulundukları, bu canlıları barındıran tüm cansız çevre. Yani akvaryumda bir ekosistem, dünyada bir ekosistem, okyanusta bir ekosistem, herhangi bir kıtada, bir ormanda, bir çayırda içinde canlı toplulukları bulunacak cansız çevre. Ekosistem için yani komünite ve cansız çevre diyebiliriz. Komünitede neden katıyoruz buraya? Çünkü farklı popülasyonlar içeriyor. Cansız çevreyi de işin içine katınca ekosistem oluyor. Yani camdan şöyle dışarı baktığınızda aslında bir ekosistem görmüş oluyorsunuz. Biyosfer bunların en kapsamlısı arkadaşlar. Dünya üzerinde canlıların yaşadığı tüm alanlar, alanların tümü. Bunları büyükten küçüğe sıralayacak olursak eğer, popülasyon aynı türden bireylerin oluşturduğu topluluktu. Komünite ise farklı türden bireylerin oluşturduğu topluluk. Ekosistem canlı cansız komünite hepsini içine alıyor. Biyosfer de dünya üzerindeki tüm yaşam alanları canlılar için. Yani popülasyon, komünite, ekosistem ve biyosfer şeklinde sıralayabiliriz. Diğer kavramlara geçecek olursak habitat. Habitat direkt bir organizmanın yaşayabildiği, üreyebildiği, beslenebildiği adresi. Habitat deyince aklınıza adresimiz gelecek.
Örnek, balinanın habitatı okyanustur. Ekolojik niş, canlının hayatta kalabilmesi için yaptığı her şey. Beslenmesi, yaşama şekli, üremesi, davranışları tamamı onun nişi oluyor. Yani habitat için adres dersek niş de onun iş yeri, işi. İş yerinde yaptığı işleri diyebiliriz. Kraliçe arının yumurta yapması mesela onun nişi oluyor. Flora aslında direkt bitki için kullanacağız onu ama ekosistemdeki bitki, mantar ve bakterilerin tamamına deniyor. Genelde flora deyince aklınıza bitki topluluğu gelsin. Fauna deyince de aklınıza hayvan popülasyonları gelecek. Flora deyince bitki popülasyonu, fauna deyince de hayvan popülasyonu. Biyotop, canlı varlıkların yaşamını sürdürebilmesi için uygun olan çevre koşullarının bulunduğu bölge. Kutup ayısının biyotopu kutuplardır gibi. Biyokütle de her bir basamakta bulunan canlıların toplam kütlesi. Birazdan göreceğiz piramitlere. Besin piramidinin en altında üreticiler var. Üreticilerin toplam kütlesi biyokütlesi oluyor. Bir üst basamağında birinci tüketici var. Bir üst basamağında da işte birinci tüketicilerin tamamının kütlesine onların biyokütlesi diyeceğiz. Biyokütle besin zincirinde yukarı doğru, pardon, besin piramidinde yukarı doğru gittikçe azalıyor. Çevre direnci. Şimdi çevre direnci her türlü olumsuz dış faktör. Ne gibi mesela? Diyelim ki besin kıtlığı yaşanıyor bir popülasyonda. Bu çevre direncine sebep oluyor. Başka ne olabilir? Yaşam alanlarında bir sıkıntı oluyor. Atıyorum bir orman yangını oluyor. Bu da çevre direncinin azalmasına sebep oluyor. Hastalık olabilir. Rekabet artabilir. Bunların hepsi çevre direncine sebep olan faktörlerdir. Ekoton. Ekoton arkadaşlar komşu komüniteler arasındaki geçiş bölgeleri. Aslında direkt kesişim kümesi diyebiliriz ekoton için. Ormanlık alanla çayırın arasındaki çeşitli ağaç türleri mesela. Buraya ekoton diyoruz. Kesişim kümesine. Şurada da görüyorsunuz. Genellikle ekotonlarda tür çeşitliliği çok fazladır. Bu kesişim yerlerinde oldukça yüksektir. Tolerans, yani günlük hayattan da biliyorsunuz hoşgörü. Canlıların uyum yetenekleri, yani çevre şartlarına gösterdikleri dayanma gücü diyebiliriz. Bu aralığa en azla en yüksek yani minimum maksimum aralığına tolerans aralığı diyoruz.
Bu aralıkta en iyi gelişebildikleri alana da optimum alan diyoruz. Şimdi zaten bu konuyla ilgili sorular genelde bu tarz grafik soruları oluyor. Grafik üzerinden yorum yapmamızı isteyecekler. K ve L balık türlerine bakalım. Tuz toleransları grafiği verilmiş bize. K türünün birey sayısının en yüksek olduğu şu yerde X kadar suya tuz toleransı varmış. L türünün de birey sayısının en yüksek olduğu yerde 4x kadar tuz oranına toleransı varmış. Buradan ne yorum yapacağız? L türü yüksek tuz oranına toleransı K'ya göre daha yüksektir diyeceğiz. Bu konuda genel olarak bu tarz yorum soruları, grafik soruları, şema soruları bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Ekoloji konusunun birinci videosuydu bu. İkinci videoda da kaldığımız yerden devam edeceğiz.